Beşiktaş'ta gündem yine karıştı. Siyah beyazlılarda bu kez fırtına, takımın en büyük yıldızlarından Rafa Silva ile teknik direktör Sergen Yalçın arasında patladı. Portekizli yıldız futbolcu Rafa Silva'nın yönetime açıkça bildirdiği sözler gündemi adeta salladı. İşte detaylar. Süper Lig'de zor günler geçiren Beşiktaş'ta Kasımpaşa maçı öncesi yaşanan gelişme krizi alevlendirdi. Karşılaşma öncesi sakatlık gerekçesiyle kadrodan çıkarılan Rafa Silva'nın aslında fiziksel bir problemi olmadığı, teknik direktör Sergen Yalçın'la yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle forma giymek istemediği öne sürüldü. Gazeteci Övünç Özdem'in haberine göre Portekizli Yıldız ile Sergen Yalçın arasındaki ipler tamamen kopma noktasına geldi. Oyuncu, yönetimle yaptığı özel görüşmede "Yalçın görevdeyse ben oynamam" diyerek rest çekti. Kulüp kaynaklarından gelen bilgilere göre Rafa Silva'nın Kasımpaşa maçı öncesinde herhangi bir sakatlığı bulunmuyordu. Ancak oyuncu, Yalçın'la yaşadığı gerginliğin ardından sakatlık bahanesiyle kadroda yer almak istemedi. Bu hamle takım içinde de büyük yankı uyandırdı ve soyunma odasındaki atmosferi gerginleştirdi. Geçen sezondan bu yana Beşiktaş'ın hücum hattındaki en üretken isimlerden biri olan Rafa Silva, siyah beyazlı formayla çıktığı 65 maçta 23 gol atıp 15 asist yaptı. Hem oyun kurulumunda hem de skor katkısında takımın en etkili ismi konumunda olan 31 yaşındaki yıldızın bu çıkışı yönetimi köşeye sıkıştırmış durumda. Sergen Yalçın'ın ilk Beşiktaş döneminde de benzer bir tablo yaşanmıştı. Tecrübeli teknik adam, o dönem takımın kilit isimlerinden Burak Yılmaz ve Caner Erkin'le yolları ayırmıştı. Ancak o zaman camianın büyük kısmı Yalçın'ın arkasında durmuştu. Bu kez tablo farklı. Taraftarların önemli bir bölümü takımın yıldız ismine sahip çıkıyor. Sosyal medyada atılan mesajlarda Rafa kalmalı görüşü hakim. Beşiktaş yönetimi şimdi zorlu bir kararın eşiğinde. Bir yanda takımın sembol haline gelen yıldızı Rafa Silva, diğer yanda camiada iz bırakmış teknik direktör Sergen Yalçın var. Yönetimin hangi tarafa ağırlık vereceği merakla bekleniyor. Rafa Silva'nın "O varsa ben yokum" çıkışının ardından Beşiktaş'ta taşların yerinden oynaması an meselesi.